Çünkü onun sorununun çözümü bende var. Japon bilim adamı Toyotoma'nın 3 sevgi türü diye çok güzel bir tezi var. Diyor ki 3 tür sevgi vardır. En çok kullanılan ama en iğrenç, en kötü sevgi türü eğer sevgi türü. Sen yaramazlık yapmazsan ben de sana istediğin çikolatayı alırım. Eğer takdir alırsan bisikleti alırım. Eğer sen benim yerime nöbete kalırsan ben de senin şu işini görürüm. Eğer hanım sen bana karışmazsan ben de sana karışmam. Yani koşullu bir sevgi. Bir koşul var, o koşulu yerine getirirseniz ben sizi seveceğim. Ama benim istediğim koşulu yerine getirmezseniz size olan sevgim ortadan kalkacak. Çok kötü bir sevgidir. En çok kullanılan sevgidir. İkinci sevgi türü çünkü sevgi türü diyor. Seni çok seviyorum çünkü sen çok yakışıklısın. Seni çok seviyorum çünkü sen çok güzelsin. Abi ben seni çok seviyorum çünkü sen çok zenginsin, milletvekilisin. Peki giderse ne olacak? Zenginlik gitti, güzellik gitti, makam gitti, mevki gitti. Bakıyorsunuz ki sevgi bitiyor. Diyor ki üçüncü sevgi türü. Bütün insanların arzuladığı, bütün insanların istediği ama kimseye de vermek istemedikleri sevgi türü. Ben seni her şeye rağmen seviyorum. Rağmen sevgi türü. Seni her şeye rağmen. Diyor ki bu yaratıcının sevgi türü. Çünkü yaratıcı her gün insanların kendisine savaş açmasına, isyan etmesine karşı her gün bu insanlara rızık vermeye devam ediyor. Halbuki savaş açmışlar Rablerine. Halbuki isyan ediyorlar Rablerine. Ama Rab onlara aldırış etmeden her şeye rağmen yarattığı kulunu seviyor ve onlara sevgisini veriyor. İşte bizim etrafımızdaki eşimizi, çocuklarımızı, dostlarımızı her şeye rağmen sevmeyi öğrenmemiz lazım. Seminerlerde bazen beyaz bir sayfaya küçük siyah bir nokta çizerim. Ne görüyorsunuz? Ne göreceğiz hocam? Küçük siyah bir nokta. Aşk olsun ya. Koskoca beyaz sayfa dururken <laughs> göre göre küçücük siyah bir noktayı mı gördünüz? Bugün bakış açımız eşimize ve çocuklarımıza bir açığını yakalamak. Oysa benim eşimin 99 tane güzel tarafı var. Çocuğumun 99 tane güzel tarafı var. Sizin 100 tane güzel tarafınız var. Olabilir canım, her insanın da birkaç tane de olumsuz tarafı, kötü tarafı olabilir. Niye olumsuza odaklanıyorsunuz? Niye siyah noktalara odaklanıp siyahları büyütüp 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 o siyahlar içerisinde beyazları da yok ediyorsunuz? Oysa ki insan beyazlara, güzel taraflara, iyi taraflarına odaklanıp beyazı büyüterek o siyahı da yok etmesi lazım. Onun için bayanlar ne diyor? Ben ne yapsam eşime yaranamıyorum diyor. Saçımı süpürge ediyorum eşim için ama yine yaranamıyorum. Bak o kadar şey yapıyorum, onları görmüyor ama buradaki açığımı görüyor. Çünkü biz birbirimizin açığını görmeye odaklanmış durumdayız. Bunu kaldırıp birbirimizin güzel taraflarını görmeye, hani hadiste olduğu gibi Allah Resulü o köpek leşinde herkes burnunu tutarken ama bakın bembeyaz dişleri var. Resulullah'ın köpek leşiyle ne işi var? Ama bize şunu söylüyor. İsterseniz en kötüde bile bir güzellik bulabilirsiniz. Siz arzu ederseniz. Ama biz güzellikleri bırakıyoruz, hüsnü zanı bırakıyoruz, suizan etmeye başlıyoruz. Bakın İslam'da 120-130 kadar günah vardır. Sayabileceğimiz saysak. Domuz eti yemek 90. sıralarda falandır. Ama gıybet ilk 5'tedir.
Ya.
Biz domuz kelimesini çok özür diliyorum, söylerken bile bakın rahatsız oluyorum. Ağzımıza bile almazken her gün gıybet etmeye devam ediyoruz. Eşimizin gıybeti, çocuklarımızın gıybeti, ailemizin gıybeti, birbirimizin ailesinin gıybeti, birbirimizin gıybeti. Ama hani 5. sırada bu gıybet? Nasıl olacak? Bu ailede mutluluk nasıl olacak? Birbirimize söylediğimiz sözler adeta dilden çıkan bir ok gibi saplanıyor. Yine hoşuma giden bir deneydir. Çok harika bir şeydir. Sevgili izleyicilerimizin büyük bir bölümü görmüşlerdir. Su üzerinde yapılan bir çalışma. Allah'ın yarattığı su. Alıyor bir Japon bilim adamı, çok güzel sözler söylüyor. Sen ne harikasın. Seni çok seviyorum. Sen çok güzelsin. Tatlı sözler söylüyor. Harika sözler söylüyor. Fotoğrafını çekiyorlar. Bir bakıyorsunuz muhteşem kristaller şeklinde. Aynı suya insanlar kötü sözler söylüyor. Hoş olmayan sözler söylüyor. Küfrediyorlar. Onun resmini çekiyorlar. Bakıyorlar ki sigara dumanı şeklinde. Allah'ın suyu söylenen sözden etkileniyorsa insanın %70'i su. Hani hocam biraz önce İsmail Hakkı Hazretleri'nin eşine söylediği sözleri okudu ya. O sözleri duyan bir eş, eşine karşı olumsuz bir düşünceye sahip olur mu? Ve soralım kendimize. Biz evlerde eşimizle hangi kelimeleri kullanıyoruz? Biz evlerdeki eşimizle konuşmalarımız nasıl? Eşimize Allah aşkına en son tatlı güzel bir cümleyi ne zaman söyledik? Güzel bir ifadeyi ne zaman kullandık? Allah'ın suyu söylenen sözden bu kadar etkileniyorsa, ya yaratılmışların en güzeli olan, en muhteşem varlık olan insan söylenen sözden etkilenmiyor mu? Bakıyorsunuz eş, bayan komşularıyla gülüyor, kahkahalar atıyor, yemek yiyorlar, pastalar, çaylar. Bey kapıyı çalıyor, kapıyı açar, herif sen mi geldin, otele hoş geldin. Ya da bakıyorsun bey dışarıda bir adres soracak bir bayana, hemen önüne ilikliyor, dört köşe, efendim çok özür diliyorum, acaba şu adresi biliyor musunuz? O da zaten pas vermiş, çok özür dilerim, çok teşekkür ederim, zahmet oldu. Neredeyse bir adres oldu, 8 köşe oldu. Ama bakıyorsunuz aynı bey eve gittiğinde bütün gün bütün işini gören, bütün ihtiyaçlarını karşılayan eşine karşı bir tane tatlı sözü esirgiyor. Üst komşuya bir tuz almaya gitmek için yarım saat süslenen bayan, eşine kapıyı açarken yemek bulaşıkları, sular akıyor. Ha sen mi geldin yemek ocak taşmak üzere diyor. Gidip ilgilenmeyebiliyor. Eşler artık akşam aynı odada oturmuyorlar. Aynı odada oturup aynı havayı teneffüs edemiyorlar. Bey ayrı bir odada başka bir televizyonun başında, hanım başka bir odada ya bilgisayar ya televizyonun başında, çocuklar başka bir odada televizyonun ya da bilgisayarın başında. Herkes kendine ayrı bir dünya seçti.